Yazsın. Evet, foreground rengini değiştirebilirsiniz. Ya da background rengini değiştirebilirsiniz. Şöyle yapalım. Biraz bilgi giriş ekranımız biraz farklı olsun. Şöyle caption ekranımız olsun. Hafif de ekranı büyütebilirsiniz isterseniz. Evet. Şimdi isterseniz font hafif değiştirebilirsiniz buradan. Bunlar sonraki ayrıntılarımız. Şimdi düğme atalım bir tane. Mesela şöyle düğme. Düğmenin buraya ne yazacağız? Mesela ne yapalım? 0, 1, 2, 3 olsun. Yani düğmelerimiz olduğu gibi. Text'e geldik. 1 yaptık. Evet. Şöyle hafif az da büyütün. Yani en boyu aynı olsun. 34'e ya da 30'a 30 olsun. Şöyle. Evet. Sağ tarafa çekiyoruz hemen ikinci hiza. Hemen üçüncü hizaya çektik şöyle. Buton 1, buton 2, bakın şuradan buton 2, buton 3. Hemen bunun text'inde 2 yazıyorum. Bunun text'i nerede? Evet, text'ini şuradan geldik. 2 yazıyoruz. Text'ini 3 yazıyoruz. Evet. Şöyle aldık. Aşağı doğru çekiyoruz hemen. 4 5 6. Hemen bir tane daha aşağı çektik. Bir tane daha aşağı çekelim. 7 8 9. Burası silme anlamındaki C, yani clear anlamındaki olan C 0. Burası da eşittir olsun. Yan tarafa da 4 işlem için düğmelerimizi koyalım. Evet, şöyle bir 3 tane düğme koyalım buraya yan tarafa. Evet, şöyle arkadaşlar, şöyle biraz özür dilerim. Pardon, 4 tane olacak, özür ya tabii ki, pardon. Kopyasını oluşturduk hemen. Kontrol tuşuna basıyorum arkadaşlar bunun için. Bu artı işlemi yapsın. Bu eksi işlemi yapsın. Text'e. Text'ine eksi yazdım. Bunun bölme. Bu da çarpma işlemi yapsın. Evet. Şöyle bir projemizi kaydettik. Evet. Şöyle fazla yukarı çekelim biraz. Formun caption'ını değiştirelim. Evet. Normal şöyle bir çalıştırın arkadaşlar. Önce bir basit bir hesap makinesi olduğunu. Evet. Bakın ya sağ hizalı yazdığını görüyorsunuz vesaire. Şimdi mesela ben bunu birinci üstüne bastığım zaman burada text box'ına bastığımız kadar yazsın istiyorum. Evet. Adı neydi? Text box 1'e nokta text'e ne yazacak? Eşittir. Önce kendini yazacak. Kendisi ne? Text box 1 box. Evet. Ekledik hemen.
Artıını ekleyecek. 1 yazacak. Evet, 1 ekledik ve hemen yaptık. Bakın hemen çalıştırıyorum. Hemen bakın çalıştırıyorum. 1 yaptığım zaman bakın çalıştırdım. Hemen 2'yi yazalım. Bir kopyasını alıyorum bundan. Hemen yukarıdaki kopyasını alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi textbox 1 nokta kopya. Evet. Buraya 2 yapacak. Ondan sonra 3. 3 ekleyecek. 4 ekleyecek. 5 yazacak. 5. 6 yazdık. 7 yazdık. 8 yazdık. Evet. 8'imiz tamam. 9 yazdık. Evet, 9. Şimdi bir de şu C'yi yazalım. C'de ne yapacak? Bütün text box'ımızı silecek. Yani text box 1 nokta clear dedik miydi? Clear dedik mi? Evet, işlemimiz tamam. Bir de değişkenler temizle ama değişkenlerimizi az sonra yukarıda yapalım. Değişkenlerimizi nerede tanımlayacağız? Yukarı gittik formumuzun. Evet, buraya tanımlıyoruz. Evet, şuraya hemen integer işlemler şimdilik integer olsun. A virgül B 2 3 tane değişken tanımlayalım. C, A ve B sayı girişi için, C'de işlem sonucu için yaptım. Bir de işlem türü string tanımlıyorum. String. Evet, string tanımlıyorum. String tür diyelim. İş, ya da işlem diyelim. İşlem virgül. Evet. Şimdi bizim mantığımız şu olsun. Mesela sayıyı girdik. Artıya bastığımız zaman birinci hafızasını alsın. Yani A'ya alsın. Sonra ikinci ifadeyi de B'ye alsın. İkisini toplasın ve sonuçları C'ye yazıp ekranda göstermesini istiyorum. Evet. Şimdi çalıştıralım önce bir sayılar düzgün yazmış mıyız ona bakalım. Evet. Bakalım arkadaşlar. 1 yazıyor, 2 yazıyor, 3, 3 yazıyor, 4 yazıyor, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın clear ettim. Evet, güzel. 0, 0 yapmamışız galiba. Evet, 0 yapalım. Evet, şöyle bir 0 ekleyelim. Evet, şöyle bir 0 ekleyelim. 0 unutmamış olalım. Evet. Şimdi burada hatalar şu. Diyor ki A'yı, B'yi ve C değişkenini hiç kullanılmamıştır diyor. Yani buradaki değişkenlerimiz kullanmadık. Evet, daha kullanmadık. Daha bakacağız. Evet. İşlemimiz A artıya bastığımız zaman diyoruz ki önce ifademiz A eşittir text box 1 nokta text'teki al text al dedik. Buradaki ifadeyi alsın.
Evet. Bu bir string ifade. Bakın burada hatamız bu. String ifade. Bu neye çevirmemiz lazım arkadaşlar? Hemen integer'a çevirmemiz lazım. Bunun için hemen ben şeyi kullanayım. Int to parse diyorum. Int to parse diyerek sayıyı çevirdik. Evet. Evet. Şu an birinci ifademizi çevirdik. İşlem eşittir. Hemen eşittir diyoruz ki topla. Evet. Topla ise diyelim. Evet. Topla diyoruz. Bunu hem artıya bastığı zaman işlem ifademiz ne? Torta. Buraya geldik. Topla ifadesinin yerine buraya geldik. Kontrol ifademiz. Sadece bunu yapıyoruz arkadaşlar şimdilik. Burası çıkar. Evet. Yine aynısı yapalım. Böl. Böl. Evet. Ve bunu da yaptığımız zaman çarp. Şimdi ben diyorum ki burada eşittire bastığım anda ne yapacak? Yani eşittire bastığım zaman A artı B diyeceğiz. Doğru mu arkadaşlar? Eşittir C diyeceğiz. Yani C eşittir A artı B diyeceğiz. Ama A'mız belli. A belli ama B'yi de yazalım burada eşittir. B eşittir nedir? Şu anki en son girdiğimiz değer. Yani artıya girdik. Sonra bir değer yaptıktan sonraki gireceğimiz fonksiyon. Ne yapalım? Mesela diyeceğiz int to parse neyin ama text box'ın text box 1 nokta text'teki değeri B'ye al. Evet, C'ye attık. Şimdi C'deki değeri göstereceğiz. Ama nasıl göstereceğiz? Yine text box'ta göstereceğiz. Text box 1 nokta text eşittir C değeri. Ama C'yi nasıl göstereceğiz? Sayısal bir değer. Bunu ne yapacağız? ToString ifadesiyle hemen sayısalı gönderdik. Evet, bakalım çalışıyor mu? Hemen işlemimizi yapalım. Artı yaptım ben. Sadece artı için yaptım bunu. Unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakalım. 1, 2, 3 artı 5. Özür diliyorum. Tabi silmeyi unuttuk. Önce bir silmemiz lazımdı. Neyse. Eşit, o zaman şöyle yapalım. Önce bir silelim. 12 artı 2 diyorum ama 122 olacak. Tabi ne yapacak? 134 yapacak. Eşittir dedi. Bakın 134 yaptı. Önce silmediğim için text box'ta 122 kaldı. O zaman ne yapalım? Hemen bunun arkasından silelim text box'ımızı. Text box 1 clear. Şurada hemen yukarıda vardı. Hemen alalım onu. Text box 1 clear'ımız nerede? Evet. Text box 1 clear. Ctrl C. Hemen şunun arkasına ekliyoruz. Text box 1 ekle. Hemen ekliyoruz buraya. Evet. Ekledik. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, tekrar çalıştıralım. Evet. 12 artı sildi. Evet. 8 eşittir 20. Gördüğünüz gibi toplama işlemi yaptı ama çıkarma işlemi yaptığı zaman ne yapacak? Çalışmayacak. Yani çıkarma işlemi yapmıyor gördüğünüz gibi. O zaman ne yapalım? Çıkarma işlemi yapalım. O zaman burada hemen döngü yapalım. If açıyoruz parantezi, işlem eşittir Topla ise hangisini yap? İşte şu işlemleri yap. Evet. Şu işlemleri yap. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi ama çıkarma yapacağız, ne yapacağız? Onu da hemen yapalım. Bakın şuraya hemen aynısını aldım. Kopyasını yapıyorum. Çıkar nasıl yazmıştım? Çıkar. Evet, şuraya çıkar. Çıkar yapıyoruz. Buradan A eksi B diyoruz bu sefer de. Birinciden ikinciyi çıkaracağız. Evet, güzel. Evet. İsterseniz ikinciden birinciyi çıkarmasın ama biz birinciden ikinciyi çıkaracağız. Evet, çıkardık. Üçüncüyü yapıyorum. Şöyle. Böl. A bölü B. Evet, yapıştırdık yine çarp. Evet, A çarpı B. A çarpı için yıldız kullanıyoruz biliyorsun. Evet, kaydettik şimdi. Tekrar çalıştırıyoruz. Evet, 12 eksi 6 eşittir 6. Ya da 56 eksi 8 eşittir. Allah. Yanlış oldu. Bakalım nerede yanlış yaptık. 56 eksi 8 eşittir 48. Evet. Siliyoruz. 56 çarpı 2 eşittir 112. Böl 3 eşittir 37. Evet, bu şekilde işlemleri yapalım. Mesela karekök de ekleyebilirsiniz. 49 bölü 7 eşittir 7 gibi. Ya da 7 çarpı 8 eşittir artı yapmışız galiba. Bakalım. 7 çarpı 8 eşittir 56 böl 2'ye eşittir 28. Evet, gördüğünüz gibi işlemimiz gayet güzel bir şekilde çalıştı. Bu ifadelerimizi açıklayalım. Burada değişkenleri en üstte tanımladım. Bakın burada gördüğünüz gibi değişkenlerimizi burada tanımlıyoruz. Açıklama yapalım. Değişkenleri global olarak tanımlıyorum. Buraya da tanımlıyorum. Niye global olarak tanımlıyorum? Çünkü her tarafta kullanmak istiyorum. Yani her bir düğme için yoksa ayrıca ABC tanımlayıp teker teker tanımlamam lazımdı. Oldukça kötü bir durum ortaya çıkacak. Bir sürü değişken kullanmak zorunda kalacağım. Oysa global bir değişken tanımlayıp buraya hemen formun üstündeki hemen formun açıldığı yerdeki, burada gördüğünüz gibi yani çalıştığı yerdeki hemen buradan tanımladım. Bütün form boyunca aynı değişkenleri kullanabiliyorum. Burada düğmeye bastığımda ne diyor? Text box 1'deki ifadeye ne ekle? 1 ekle. Normalde biliyorsunuz text ifadeler eklediği zaman Ahmet'le Ali ile Ahmet'i topladığım zaman Ali Ahmet diye yazacaktı. Bu da güzel bir örnek. Burada ifadeler yine 2 ekledik, 3 ekledik vesaire 9'a kadar yapmış olduk. Hatta 0'da dahil. C ifadesi için buradan ne yaptık? Şöyle yazalım. C için text box temizlenir.
Orada not düştük. Güzel. Şurada işlem türlerine göre sıraladım. Burada işlem türüm dedim ki işte topla ise önce text box 1'deki değişeni şey yap. A'ya ekle. Sonra işlem türümü topla yap. Yani topla yapacağım. Sonra text box 1'i temizledim. Ekranda görünmesin diye tekrar sayı. Aynısını çıkar, topla ve böl ve çarpma için yaptım. Sonra işlemleri burada karşılaştırdım. Eğer işlem türüm topla ise daha önce girdiğimiz A değişkenimiz zaten text box 1'deki ifadeydi. İkinci girdiğim ifadeyi B'ye atattım. Ve bu işlem eğer toplu olduğu için ne yaptı? C eşittir A artı B. Eğer işlem çıkarma ise A eksi B yaptık. Aynı ifade. Böl ifademiz A bölü B. A çarpı B. Yalnız burada bölme için lütfen dikkat ediniz. A bölü B eşittir ifadesi kesirli ise tam sayıya tamamlayıp ona göre çıkış verir. Yani şöyle ifade edelim. Mesela 15 bölü 2 dediğimizde bakın kaç çıkıyor? Bakın hemen hata verdi. Dedi ki bu bir ifademiz tam sayı değildi. Yani girişçisi doğru biçimde değil dedi. Evet, doğrudur. Biz zaten onu için görmek için yaptık. İkinci bir ifademiz de şöyle diyebiliriz. Yani ifademizin aslında ifadelerimizden diyelim artık. Sıfıra bölme ifadesi olsa da aynısı olacak mesela. Onda durum gerçekleştirebilirdik. Evet, buradan ifademiz yani gördüğünüz gibi stop diyelim, buradan bizim işimiz stop diyelim. Mesela aynı zamanda istersen sıfıra böldüğümüzde de aynısı yapacak. Mesela bakın. Mesela 12 bölü 0 eşittir dediğimizde bakın ne yaptı? Yine bir sıfıra bölme hatası verdi. Yani sıfıra bölme hatası verdi. Bunu da unutmayalım. Ya da boşluğa bölme de aynısı olur. Mesela yani işlemimizi yine durduralım. İşlemimizi durduralım. Mesela bir boşluğa böldürmeye çalışalım. 12 bölü boşluk dedik. Kendisi yaptı. Eşittir. Bak yine bir hata verecek. Oo, gördüğünüz gibi yine bir hata verdi. Tabi bunlar için de şartlar koyup işte atıyorum ikinci sayı boşluk ise doğru bölün gibi veya işte sıfırsa bölünmeyeceği gibi ifadelerde burada kendimiz if then döngüsü arasındaki burada if döngüsü arasına koyup kendimiz yapabiliriz. Örnek mi istiyorsunuz? Yani buradaki döngülerimiz bölüse mesela dedik. Mesela buradan geldik. If buraya yazabilirsiniz. If text box işte veya şey diyelim veya if eşittir b, çünkü eşittir b olduğuna göre nasıl olsa b'miz var. Eşittir b eşittir mesela if b eşittir ise, ama diyemeyiz burada çünkü şey yok. Evet. If eşittir mesela 0 ise 0 ise eşittir şöyle eşittir 0 ise şöyle desin. Message box, message box, message box ne desin mesela? Message box show Açalım. 0 A bölme hatası desin mesela. Ve işlemimizi durdurabiliriz istersek yani burada. Ben durdurmuyorum şu an için, hemen basit olsun diye söylüyorum. Hemen mesela 12 bölü 0 eşittir dedim. Bakın hemen 0'a bölme hatası diye verdi. Bunu istediğimiz gibi dediğimiz gibi değiştirebiliriz. Değerli arkadaşlarım, artık bunu geliştirmekte tamamen sizin elinizde. Bir sonraki uygulamada görüşmek umuduyla iyi dersler diliyorum arkadaşlar.